Selamlar kıymetli topluluğumuz. Bugün size Arch Linux üzerinde, Archman Linux üzerinde veya Arch tabanlı dağıtımlar üzerinde e-imza nasıl kurulur onu göstermek istiyorum. Bazı internet forumlarında veya farklı ortamlarda e-imza kuramıyorum, çok karmaşık, bu yüzden Windows kullanmak zorunda kalıyorum diyenleri görüyorum. Yani aslında bu çok kolay, birkaç adımdan ibaret. Öncelikle paket yöneticimizi açıyoruz. Pamac kullanıyorum. Dilerseniz Pacman üzerinden konsoldan da bu işlemleri yapabilirsiniz. Java 8 paketimi kuruyorum. Java 8 paketimi arıyorum. Gördüm. Yükle dedikten sonra burada bağımlılık soruyor. IcedTea Web Browser Plugin kuracağız. Bu e-imza bağımlılıklarından gerekli bir bağımlılık. Paketimizi ve bağımlılığımızı gördük. Uygula dedik. İşlem başarılı. Ardından AUR depolarından Arch kullanıcıları, Arch User Repository'den AKIS, TÜBİTAK AKIS sürücüsünü yükleyeceğiz. Burada Akia olarak geçiyor bu paket. Hemen terminalimizi açıyoruz. Bizim kolaylaştırılmış komutlarımız var gördüğünüz gibi. Aurno Akia, sadece bu kadar dedikten sonra paketimizi derlemeye başlıyoruz. Evet, paketimiz derlendi ve kuruldu. Hemen masa üstüne bakalım. Pardon, menüye bakalım. Burada gördük. Masa üstüne gördüğünüz gibi e-imza AKIS sürücüsünü ekledim. E-imza dangılımı da bilgisayarıma takmış bulunuyorum şu an. Hemen deneyeceğimiz bir platforma geçelim. E-imza ile giriş dedik. TC kimlik numaramı yazıyorum. Güvenlik kodumu yazıyorum. Devam et diyorum. Burada bana bir uyarı veriyor. Eğer e-Devlet e-imza uygulamasını indirmediyseniz indirmek için tıklayınız uyarısı verdi. İndir dedim. Daha önce indirmişim. Yerine koy dedim. Ve bunu çalıştırdım arkadaşlar. Çalıştırınca bana bu pencereyi verdi. Buradan da işlem kodumu aldım. Bu pencerede kartım TÜBİTAK AKİS olduğu için bu seçenekteyim. İşlem koduna sayfadaki kodu yapıştırdım ve devam dedim. Evet. İşlem kodumu kabul etti. Devam diyorum. Benden e-imza şifremi istedi. Kendi e-imza şifremi de girdikten sonra imzala diyorum.
Ve e-imza işlemim başarılı oldu. Böylelikle e-imza platformuma giriş yapmış oldum arkadaşlar. Yani bu kadar. Buradan herhangi bir dosya indirebilirim, imzalayabilirim, yükleyebilirim. İşlemlerimi e-imzalı yapabilirim. Ya da UYAP kelime editörüyle oluşturduğum bir dosyayı e-imza dangılımla imzalayıp kaydedip UYAP üzerinden ya da farklı platformlar üzerinden nerelerde e-imza kullanmanız gerekiyorsa kurumsal olarak oralara yerelde de imzalayıp gönderebilirsiniz. Gördüğünüz gibi aslında iki paketten ibaret. Birisi Java 8 paketi. Bunu resmi depolardan kurduk. Birisi de Akis Akia paketi. Bunu da AUR depolarından hemen derledik, kurduk ve işlemlerimizi kolayca yaptık. Yani bu kadar hızlı ve bu kadar basit. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir zaman başka bir ipucunu paylaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.